Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu boyuyoruz.
Arkadaşlar.
Hiç bitmeyecek gibi gözüküyor. Yani part iki de gelebilir. O hiç kırık tuttu. Neyse, kardeşim de burada.
Ben de attayım. Ben de gittim. Bu arada bir yapar.
Tamam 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 tamam. Neyse hemen yapalım. Şöyle ben yeşil boyuyorum. Yeşil hemen aldım. Bakın burada yeşilimiz. Hemen boyuyoruz. Arkadaşlar şekil de veriyorum arada sırada. Güzel görünsün diye. Mesela şurada bir şekil var, göstereyim. Göstermek. Gördünüz mü şu? Güzel oldu bu. Karıştıracağım. Morla sarıyı da yapacağım aynısını. Neyse bu bitti. Şimdi mora yapalım.
Bu baba.
Şimdi buradan morumuzu aldık. Hemen boyuyoruz.
Squid Game mi yapacağız?
Şimdi Squid Game. Arkadaşlar ne gibi videolar gelsin yazın yorumlara. Uf, acaba bunu ne olarak kullanabilirim ya? Fikir verin bana.
Galiba.
Bana fikir verin. Kalemlik demeyin sakın. Çünkü bardakta kalemliğim burada. Bir daha kalemliğim var. Ve bir daha kalemliğim var. Arkadaşlar bu hem okul kalem, bu okul kalemliğim. Anaokulundan beri kullanıyorum. Ee, şu an dörde geçmek üzereyim ama üçüncü sınıf. Çok az kaldı. Arkadaşlar bu arada ha, dur, önceki videoda sormuştum.
Ne bu ya?
Ama ne yapıyorsun? Hemen bunu da devam edelim. Tren var mı?
Ben tabi bitiremedim.
Uf, arkadaşlar biraz videoyu geç atıyorum ama sorun olmaz bence. Değil mi? Sorun olmaz.
Ama tabii yok oluyor.
Bıktım ya. Ya da kardeş olan var mı? Kardeş olan varsa beni çok iyi anlıyordur bence. Bıktım ya kardeşimden. Neyse. Hemen şimdi sarımızı aldık. Sarıyla boyuyoruz hemen. Aklıma o geldi ya. Ne biçim hiç kokusu yok dediğin. <laughs> Ya o aklıma geldi. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkıyı yorumlara yazın.
Va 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 va.
Var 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 şarkısı.
Yedim ki yedim.
İşte o şarkı arkadaşlar yasaklanmış herhalde birisi. Ama kaldırılmamış. Yasaklandıysa niye kaldırılmamış? Ama güzel şarkı dinledim.
Tebrik Tebrikler ya Petuti dedi. Hava va va va.
Arkadaşlar üç renk de kullandım.
Yedim ki aga.
Çok az bulanıklaştı. Neyse. Dur deneyeceğim, vallahi deneyeceğim. Mor kullandım. Şuraya aktaralım. Yeşil kullandım. Şuraya aktaralım. Sarı kullandım. Şuraya aktaralım. Ben arkadaşlar bu sarı çıkıyor, ne alaka? Neyse şimdi e, birazcık sarı alıyoruz.
Dedi olmaz bak.
Şu aracı arkadaşlar. Hani desen verdim, verdim dediğim var ya. Kurumuş daha. Şu arası, şu arası da oranın birazını, yani yarısını sarı yapıyoruz. Aranın yarısını da mor yapıyoruz. Yani direkt karışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben sarı da alıp sarıyı da, da karıştırmak istiyorum. Çok daha güzel oldu. Arkadaşlar ben şöyle bir şey istedim. Morla sarıya biraz desen verdim. Şimdi sarıyla da mora biraz desen vereceğim. Çok daha güzel oldu bence. E, mavi de yeşile kullanacağız artık. Mavi yapmadım bu arada arkadaşlar. Başka renk kalmadı.
Hoy hoy hoy. Neyse güzelce karıştı. Şunu da daha karıştırayım. Güzel oldu ya, aynen. Uy, çok yorucu. Üç tane yaptım daha. Neyse şimdi pink, yani pembe. Aa, bu ne? Aa! Taraflarda oluyor mu aynısı? Aynen bu taraflarda da oluyor. Arkadaşlar benim pembem sökülüyor. Vallahi benim pembem bitmiş. Ben bunu çünkü bayağıdır kullanıyorum. Kızmadınız değil mi? Neyse. Ya pembem çok kötü olmuş ya. Bakar mısınız şu, şu pembeye? Boyalar sökülmüş artık. Pembemin anısını yapıyorum. Beyazım çok az kullanıldı. Diyen ben. Beyazım da bitiyor. Ne yapıyor? Çok. Arkadaşlar bütün renklerime bir şey oluyor. Ya bu biraz sula, sulu kalmış. Ya ne yapacağım? Çok talihsiz bir yer. Neyse. Arkadaşlar bu bölümün maalesef part ikisi geliyor. Beklemede durun. Ben pembeyi bitireceğim. Üstüne de yeşil desenleri ekleyeceğim. Ve sizi seviyorum. Görüşürüz. He dur, bir de abone olup like atmayı unutma. Ne bileyim.
Abo.
Neyse görü, gö, gö, görüşürüz.